Döner döner oh döner. Hoş geldin bu nefis döner. Her lokmada tatlı bir sefer. Bu oyun seni bekler döner. Herkese selamlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir döner efsanesi serisiyle karşınızdayız arkadaşlar. Bugün ne yapacaksın diye soracak olursanız arkadaşlar 7298 para biriktirdim. Bugün iki tane özellik aktif edeceğim. Bakalım bunlar hangi özellikler olacak? Şu an düşünüyorum arkadaşlar.
Messi derin düşüncelere dalmış gibi.
Evet arkadaşlar, nar ekşi derdinden kurtulmak istiyorum. Otomatikmen dolsun. Malzemeleri de 3 defa basmaktan gerçekten parmaklarım yoruldu. Malzemeleri tek seferde eklesin artık. Evet, bu özelliği de aktif ediyoruz ve şu an gerçekten 10 numara 5 yıldız dönerci olduk aga. Hadi bakayım kardeşim, bismillah deyip yeni güne başlıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yepyeni bir güne başladık. Bakalım rekor kırabilecek mi? Ve ilk müşterimiz Kedullah Hoca geldi. Hoş geldin ya Kedullah Hocam. Seviliyorsun kral hocam, canım hocam, ciğer hocam. Vallahi seni seviyoruz ya.
طب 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 طب
Kedullah hocamın dönerlerini hemen vereyim. Kedullah hocam beklemesin aga. Dilenci de gelmiş. Oğlum dilenciye bugün yemek vermeyeceğim mi? Vereyim mi vermeyeyim mi bilmiyorum. Kararsız kaldım. Lan paramı ver oğlum. Nereye gidiyorsun kardeşim? Aa, adam sinirlenmiş oğlum. Abi seninkini yetiştiremem, kusura bakma vallahi.
Ne? Şunun dilini bir çıkaracak.
Hacı amca, hacı amca, ne yapıyorsun hacı amca? Sen dönerlerini ızgaranın üstüne koydum, bekle biraz. Bir de patates istemişsin. Abi geliyor sana patates. İki tane meyve suyu istemiş. Al sana meyve suyu. Taze taze yeni geldi. Afrika'dan getirdim meyve sularını.
Ulan Ziya.
Aa, dedem de gelmiş. Dedem buyur dedem. Canım dedem. İyi ki varsın dedem. Paramı ver dede.
Bana öyle bakma.
Abla sinirlenme abla, geliyor seni yetiştireceğim abla sana. Harbi yetiştir. Bekle abla. Abla beklemeyi öğren abla. Buyur abla. Dilenci sana bir şey vermeyeceğim kanka. Harbi vermeyeceğim yani, kusura bakma da.
Terbiyesizlik yapma ya. Terbiyesiz adam.
Buyur hocam. 14 saniyem kaldı. Bugün rekor bir kazanç bekliyorum. Bu saatten sonra da benden dürüm beklemeyin yani. Artık 6 saniyem kaldı. Yapacak bir şey yok. 17 müşteriye baktık arkadaşlar. 990 para kazandık. Gerçekten çok büyük bir para arkadaşlar. Benim kendi kişisel rekorum. Kolalarım çok yavaş doluyor. 2100 para verip kolalarımı çok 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 daha hızlı doldurmak istiyorum. Hadi bakayım kardeşim. Böyle de bir gün yapalım.
A few moments later.
Gel baba, gel baba, gel baba, gel baba. İsa babanın dönerleri bunlar. Bu dönerleri dünyanın hiçbir yerinde bulamazsınız. Dünyanın öbür ucuna gidin yine bulamazsınız. Kedullah Hoca geldi, onu da bulamazsınız. Hocam like at be hocam. Vallahi izliyorsun izliyorsun like atmıyorsun, ayıp ediyorsunuz. Vallahi ya bak Kedullah hocam buraya geliyor sizler için ya. Yemin ederim bak Kedullah hocam normalde buranın müşterisi değil ama siz like atın diye sürekli geliyor adam ya.
والعود
Buyur kardeşim, seviliyorsun kardeşim. Like at kardeşim, kanala abone ol kardeşim. Oğlum dilenci Fransız patates istemiş lan bayağı. Al. Al dilenci. Paramı ver lan. Abi çok sinirlendi abi. Abi gözünün yağını yiyeyim abi, sinirlenme abi. Vallahi sen sinirlenince ben çok üzülüyorum abi. Lan öbür abi çok sinirlendi lan. Oğlum adamın dönerlerini yetiştiremedim. Aga ya adam gidecek büyük ihtimalle. İki tane meyve suyu boşa gitti. Hocam sinirlenme, basbosa da yok. Kusura bakma be abi. Vallahi senin dönerlerini artık başkasına veririm. Dürümleri beğenin lan, o kadar uğraşıyorum, emek veriyorum lan. Harbi emek veriyorum ya. Abi sen mi geldin? Bir nar ekşisi mi istemişsin? Abi geliyor. Bir normal bir nar ekşisi. Geliyor hemen abi. Abi Fransız patatesini hemen çıkarıyorum. Hiç kafanı yorma be abim. Güzel abim, canım abim. Nar ekşisi kimeydi lan? Oğlum ben nar ekşisi kime yaptım bilmiyorum da bir böyle vereyim birine. Dilenci yine gelmiş. Dilenci gelmiş, hoş gelmiş. Yaylalar yaylalar. Eli de boş gelmiş, para vermemiş. Dilo dilo yaylalar.
Önce bir yabancı müzikle başlayalım mı yoksa?
Hocam al sana turşusuz. Lan dilenci para ver lan. Oğlum unutur muyum lan seni? Unutursam kalbim kurusun lan kardeş. Hayırdır ya. Sen bizi ne sandın oğlum? Bahçede gördüm bahçıvan mı sandın? Bahçıvan değilim, dönerciyim. Bir tane döneri ben kendi adamıma vereceğim. Bak dönercime vereceğim. Buyur abicim. Abi bir tane döner sen ye. Böyle de günümüz bitsin. Hadi bakayım kardeşim. 1117 para kazanmışım lan. Gerçekten büyük bir rekor.
A few moments later.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere Döner Efsanesi'nde bir bölümü daha geride bıraktık. Gerçekten oynarken çok keyif aldım. Dükkanımı biraz daha geliştirdim. Bir sonraki Döner Efsanesi videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.